Şimdi bir Kiev macerasına başlıyoruz. Çok güzel bitirdik. <laughs> Mükemmel başladık. <laughs> Evet, herkese Kiev'den günaydınlar. Şimdi bir Kiev macerasına başlıyoruz. Çok güzel bitirdik. <laughs> Mükemmel başladık. <laughs>
Metroya geldik. M1 metro şöyle. İki tane tek binişlik bilet aldık. 8 grivnadan. Şehir merkezine doğru gideceğiz. Nereye gittiğimiz hakkında en ufak bir fikrimiz yok.
Vallahi bindik aldık gidiyoruz ama biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz ya?
Hiç bilmiyorum. Kalacak yerimiz de yok zaten şu an. Metrolarda böyle Latin harfleri de yazıyor. Gideceğiniz durağı bilirseniz gidersiniz. Anonslar yapılıyor metronun içinde ama pek de anlaşılmıyor. İyi dinlemeniz lazım ya da kaç durak gideceğinizi bence iyi bakın. Şu merdivene bakın ya. Sonu yok. Burada metrolarda hep böyle değişik değişik sanatsal şeyler oluyor. Bu ilk metromuz. Bakalım. Şekilsiz metalmiş. Zaten bize de öyle gelmişti. Arkadaki de opera binası işte. Buraya gelmişken biz bir bale gösterisi izlemek istiyorduk. Diğerlerinden hiç anlamayız. En azından dans olsun dedik ama çok pahalı olduğu için maalesef gidemeyeceğiz gibi. Ukrayna'da böyle kaldırıma park etmek çok olağan bir şey. Yani bize çok garip geliyor ama ya nasıl çıkıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyoruz. Böyle iniş yok. Buralar hep otopark alanı yani. Buralara arabaları park ediyorlar.
Ayasofya ile Sultanahmet'i göstersene.
Aa, bir de ne fark ettik? Burası Ayasofya.
Burası gerçekten Sofya Katedrali diyor. Ayasofya şey olsun diye.
Ya, rakip olsun diye yapılmış.
Rakip olsun diye yapılmış. Ama bizim dikkatimizi bu çekti.
Sonra tam karşıda da bu var. Mavi mavi. Çok tanıdık geldi. Blue Mosque falan hani. Dedik bu da Sultanahmet yani kesinlikle. Burası Mikail'in Altın Kubbeli Manastırı'ymış. 12. yüzyılda yapılmış, 18. yüzyılda da eklemeler yapılmış. Şu da Mikail'in bir tasviri olduğunu düşünüyoruz yani. Buralarda bir yerlerdeymiş. Altın tasvir bu olsa gerek. Şimdi içeriye girelim bakalım nasıl bir yermiş.
Yakalanmayalım abi anlatırken.
Yok ya, kim anlayacak?
Şimdi işte her yer Türk oluyor ama çaktırmadan hemen anlatmaya çalışıyorum.
Dolandırıcılık yaptık.
Birazcık biz dolandırıcılık yaptık. Bu kardeşim mezun olalı 4 yıl oldu. Ben mezun olalı 3 yıl oldu. Ama tabii korona morona girdi. Biz gidip şeyleri sen aldın bir de ben diplomamı da almadım.
Sen hala almadın mı?
O yüzden öğrenci kartım hala yanımda. Öğrenci kartını göstererek öğrenci bileti aldık. Şu an müze kartıymış bu. Bizimkiler gibi değil. Bununla 3 tane müzeye girebiliyoruz. Buradaki Sofya Müzesi, yani şu an bulunduğumuz müzenin şuradaki tavrına neydi? Kuleye çıkamıyoruz.
Kuleye çıkamıyoruz.
Onun için ekstra para vereceğiz. Onun haricinde Kırmızı Gate mi? Neydi? Golden Gate var.
Golden Gate var.
Ona gireceğiz. Bir de adını okuyamadım var. 12. yüzyıldan bir tane church işte. Şuna gideceğiz.
Ha, tamam.
Bunlar herhalde en ünlü, en popüler olan şeyleri, kiliseleri diye düşünüyoruz. Hadi gezelim o zaman, girdik.
Aynen.
Şöyle bu arada.
11. yüzyılda yapılıyor. 18'e revize mi ediliyor?
Biliyor musun? Bak 11. yüzyıldaki vardı.
Bu 18. Ha, bu 11.
Evet.
Bu 11. yüzyıldaki hali harbiden Ayasofya'ya benziyor.
Evet. Ondan sonra rekorlar yok ya. Başka bir şey.
Aa, UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş.
UNESCO.
Ukrayna'nın 7 mirasından biri miymiş? 7 harikasından biri miymiş, neymiş?
Çok değerli onlar için.
Evet. Biz de olmayalım mı?
Biz de olalım.
Görünmüyoruz. Kim olduğumuz belli değil.
Yanda yemekhane varmış. Şimdi yemekhaneye gireceğiz. Başka da bir bildiğimiz yok burasıyla ilgili. Yemekhane. O kadar. 18. yüzyıl mıydı?
Hı hı.
18. yüzyıldan bir yemekhaneye hoş geldiniz.
Hayır. Evet. Evet, girişte hemen böyle ikinci parçamızı da aldılar bizden.
Biz burayı bulamadık ya. Bu bilette bilet veriyorlar. 3 tane yeri gezebiliyorsun. Biz işte katedrali gezdik. Onun hemen karşısında bir yer var. İşte oraya gezdik. Üçüncüyü arıyoruz arıyoruz bulamadık.
Bulamadık.
Şöyle dolandık. Yok yani hiçbiri değil diyor. Neresi burası? <laughs> Yani direkt karşısında yani.
Direkt girişten girince karşıda şey var, Sofya Katedrali var.
Bir
Onun arkası burası.
Metropolitan Residence'mış.
Neymiş?
Büyük ev, şehir evi boşuna yazmıyor işte. Çevirince de çevirde şehir evi yazıyor. The Metropolitan Residence 18. yüzyıldan kalma imiş. Hadi bakalım girelim içeri görelim.
The stove heating system was provided for Metropolitan's house to heat the building in winter, which
Çok uzun anlattı, ben başını unuttum zaten. İşte Ukrayna'nın şeyini, mimari yapısını yansıtan, işte tarihten tarihe bir sürü tarih figürün yaşadığı bir yermiş burası. Burası da kule. Bunun üstüne çıkabiliyorsunuz, insanlar var gördüğünüz gibi ama ekstra ücretli.
20 grivnaydı galiba.
20 grivna mı? Öyle bir şey.
Ama öğrenci daha ucuz olabilir.
Öğrenci tabii onu bilemiyoruz.
Fiyat listesini de çekelim. Gelecekler için bilgi olsun. Buyurun.
Evet, burası da Golden Gate. Şimdi buraya da gireceğiz.
Arkadaş. Arayı kopardı adam. Bir tane bıraktı. Bizim hala Sofya'da gitmediğimiz bir yer varmış. Ay be ya.
Şimdi burası 11.
Şimdi.
yüzyılda yapılan bir yermiş. Bunun etrafında surlar varmış. Sonra o surlar yıkılmış. Bu surlar da Bizans'tan etkilenerek yapılmış zamanında. Burada bir tane bunu anlatan bir müzesi varmış.
Burası olabilir mi o müze?
Zamanında belki de zamanında bu altın kapılar şehrin giriş kapısı olarak kullanılıyormuş. Turistin dediğine göre bunun çatısında da bir kilise varmış. Hadi gezelim bakalım.
Muhtemelen bunlar işte eski. Daha 11.
Surlar.
yüzyıldan kalma surlar bunlar. Gezelim bakalım.
Şu yapısı. Burası yıkılmış. Bayağı surları murları yıkılmış.
Tam bak burada var.
Yakın zamanda restore edilmiş, toparlanmış biraz.
11.
Of the Golden Gate.
yüzyıldaki Golden Gate'in görünümü buymuş. Burası da şehir giriş kapısı.
Hadi bakalım. Şehre girelim. Girelim mi? Şimdi adımımı şehre. What? Aa. Yok ya.
İşte kapatmışlar.
Böyleymiş. O zaman bunlar böyle sur. Şu taraf sur. Bu taraf sur. Slava Ukrayna. Burası da kilise. Wi-Fi'yi olan kilise. Bu kadar. Neredesin? <laughs> Ne böyle, böyle topraklı topraklı bir şey gördük. Ana.
İnşallah bu Cadılar Bayramı'na hazırlıktır. Bu gerçek olamaz değil mi?
Ben ne bileyim kızım ya. Böyle çimenli bir şey yapmışlar. Neyse.
Bence Cadılar Bayramı konsepti bu.
Olabilir.
Buna daha önce gelen bir tanesi yorum yapsın. Bu hep var mıydı burada? Bize mi denk geldi?
Bu nedir mesela? Şöyle çimenli bir giriş yapıp kapatmışlar. İlginç.
Kim bu adamlar?
Sen kimsin ya?
Kimsin oğlum?
Sen kimsin ya? Yine buraya giriş ve çıkış ayrı yerlerdenmiş. Çıkabilmek için önce en üst kata kadar çıkıp terastan çıkışa geçmeniz gerekiyormuş. Vallahi yoruldum ya. Şimdi opera binasına geldik. Burada kot dress varmış. Öyle diyorlar. Tipini beğenmediklerini almıyorlarmış. <laughs> Böyle güzel güzel giyinmen gerekiyormuş. Dur bakalım, bir bakalım. Ne var ne yok. Aa, buradan bilet alınıyor.
Aa, kapılar da kilitli. Herkes giremiyor içeri. Muhtemelen bileti alıyorsun. Bileti aldıktan sonra seni içeri alıyorlar. Çünkü az önce yan taraftan birilerini içeri aldı. Biri böyle özel bir şey yoktu kapıya. Öyle girdi. İçeriği göremedik bile. Neyse.
Burada hep kaykaycılar var ya.
Yapacak bir şey yok. Evet, burası Bağımsızlık Meydanı. Şöyle gösterelim. Melekler falan var yine. Hemen onun arkasındaki yer AVM. Biz şimdi oraya gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Saat 5. Çanlar çalıyor. Nerede çalıyor? Burada çalıyor. Abi şuraya bak ya. Sapsarı yapmışlar. Tepesine de altın koymuşlar.
Ne çok çaldı ya.
Kaç tane çalacak bu ya?
Ne oluyor?
Bu 5 çalmadı yani. Bir şey var orada acil. Acil durum sinyali olmalı. Burada gerçekten böyle kiliseye girerken saçını kapatan çok var. Böyle bağlayıp böyle giriyorlar.
Aa, ayin var.
Oha, ayine denk geldik şu an. Hii. Şaka yapıyorsun. Biz de katılmak istiyorduk zaten.
Burası Saint, yani Aziz Vladimir Katedrali. 1890'lı yıllarda ne yapılmış? Ukrayna'nın iki Ortodoks kilisesinden biriymiş ve en önemli katedrallerinden biriymiş burası. Biz de aynı denk geldik. Biraz durduk ama yani kiliselerde oturmaya yerler oluyor diye biliyorduk. Hiç yoktu burada. Ayaklarımız koptu. Sonunu bekleyemeden çıkmak zorunda kaldık.
Abi 15 dakika oldu hala aynı. Oo, oo yani.
Hiçbir şey de anlamıyoruz zaten. Arada insanlar eğiliyor, biz de eğiliyoruz falan böyle. Ama <laughs> neyse dedik çıkalım.
Kutsandık biraz böyle dumanlarla.
Aynen. Güzel kokuyordu ama. Saint Vladimir Katedrali. Karşısında da hop yolun karşısında da botanik bahçesi varmış.
Arabalar var. Hadi gidelim.
Ukrayna'ya gelince sanatsal şeylere mutlaka katılın. Böyle televizyon gördünüz mü hayatınızda? 2000'ler televizyonu. Buranın adı Pichu Art Center. İşte böyle bir şey. Buraya gelebilirsiniz. Ücretsiz. Şu karşıda da bir pazar yeri var. Şurası da pazar girişi. 4'e kadar açık ama. Bir girdik. Kaç katlı yer var ya. Çıkamadık bir türlü.
Öldüm lan yorgun.
Haydi şimdi gidiyoruz değil mi artık? Vallahi ayaklarımı hissetmiyorum ya.
Hadi şu meydana gidelim. Şu meydandan bir şeyler alıp oradan gidelim.
Aynen, gerçekten öldüm artık yani. Şimdi bir markete gidip oradan da hostele geçmeyi düşünüyoruz. Biz ilk geldiğimizde bu markanın bir yerinde yemiştik, direkt garın karşısında. Böyle gördüğünüz yere girip yiyebilirsiniz. Kahvaltı yani yapabilirsiniz. Yani aldığınız kadarını falan ödüyorsunuz ama fena değil. Yenilebilir. Onu da söyleyeyim dedim. Ukrayna'da insanlar böyle ısınıyor. Biz de şimdi birazdan onlara katılacağız. Videoyu burada kapatıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.